Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde önemli bir arşiv vesikası okuyacağız. İstiklal Marşımızın beste aramaları ile ilgili yapılan o dönemde çalışmaları anlatıyor. Hemen kaldıralım ve devam edelim arkadaşlar. Nereden başlıyoruz? Şuradan başlıyoruz. Burası Hu ya da Hüve okuyoruz. Besmele'nin kodu. Metne Besmele ile başlanmış. Nereden çıkmış? Türkiye Cumhuriyeti Başvekalet Kalemi Mahsus Müdüriyeti adet beş yüz otuz beş. Hem Latincesi de alta yazılmış zaten. Kararname yazıyor. Şurada da solda üstte Ankara ibaresini görüyoruz. Orta seviye bir arşiv vesikası arkadaşlar. Dikkatlice takip edin. Hızlıca okuyayım inşallah. Evet, devletçe kabul olunacak resmi marşın Türk bestekarlarınca yapılması şiddetle arzu edilmekte ise de şimdiye kadar bu hususta yapılan tecrübelerle bestekarlarımız arasında müeyyet bir hayata ve umumi bir kabule mazhar olabilecek kuvvet ve kudrete malik bir eserin vücuda getirilmesi imkansızlığı tezahür etmiş ve marşın umumi bir saikaya arz edilmesi münasip görülmüş olduğundan devletçe kabul edilecek marşın Avrupalıların ve Türk bestekarlarının iştirak edeceği bir müsabaka neticesinde toplanacak eserlerin Paris, Viyana ve Napoli konservatuarlarında sanat ve ilim kıymetleri nokta-i nazarında, nazarından ayrı ayrı tetkik ve temyiz ettirilmesi ve bu suretle intihap edilecek üç eserin burada birçok defalar müteaddit zevata ve cemiyetler azalarına dinlettirilerek milli ruhumuz itibarıyla en munis ve muvafık olanının kabulü ve kabul edilecek bestenin sahibine münasip bir mükafatı nakdiye ve bir maarif madalyası itası hakkında Maarif Vekaleti Vekaleti Celilesinin Maarif Vekaleti Celilesinin dedik altı Nisan yanılmıyorsam sene üç yüz kırk tarih ve dört bin beş yüz beş numaralı tezkiresiyle vuku bulan teklifi icra vekilleri heyetinin on dokuz beş yani on dokuz Mayıs üç yüz kırk tarihli içtimaında ledet tezekkür vekaleti müşarun ileyhanın mutalası muvafık görülmüştür. on dokuz beş üç yüz kırk tarihli arkadaşlar. Yani on dokuz Mayıs bin üç yüz kırk Rumi, yani bin dokuz yüz yirmi dört tarihli on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihli bir arşiv vesikası. Türkiye Reisi Cumhuru Gazi M. Kemal yazıyor. İmzada arkadaşlar. Burada da kararname imza atan nazırların listesi var. Maarif Vekili imzası, Maliye Vekili imzası, Dahiliye Vekili, Adliye Vekili, Müdafaa-i Milliye Vekili, Başvekil ve Hariciye Vekil. Burada İsmet'i görüyorsunuz. Mübadele İmar ve İskan Vekili, Sıhhiye ve Muaveneti İçtimaiye Vekili, Ticaret Vekili, Ziraat ve Vekaleti Vekili, Nafia Vekili ibarelerini arkadaşlar gördük. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde tarihi çok önemli bir vesikayı okuduk. Neydi? İstiklal Marşımızın beste aramalarına dair bir kararname idi. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.